Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Nerede lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün yanımda arkadaşım Enes var.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu
Gangster Futera Criminalera. Aç bakayım, ben açacağım lan.
7 geldi.
Parlayınca ben açacağım. Parlamadı bak.
Bak şans. Ha, arkadaşlar. Bu arada Enes'e abone olmayı unutmayın. Onun da NX kanalı var. Şimdi bir savaş topu 5'e 5 bir atalım. Ya da çıkma.
Sonra ben açacağım.
Yo, şaka şaka, sen açacaksın. Evet arkadaşlar, güncelleme geldi. Bu arada
Cadılar Bayramı güncellemesi. Roblox Steal a Brainrot'ta da Cadılar Bayramı güncellenmesi var.
Yo.
Var.
Var, şaka yapıyorum, ben oynuyorum ama ben telefonda değil.
Oyuna Masterira Bisikletera diye bir şey eklendi.
Arkadaşlar durun bir.
Ben ona Azrail'e
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Annem beni çağırdı, dedi iki ekmek al. Yoksa bana kızacak.
Bana kızdı.
Evet arkadaşlar, ultimate de kullandık ve hayır, golü ben tamamlayacağım arkadaşlar, atacağız.
At lan artık.
Ve mafya gol attı.
Mafya gol attı.
Mafya.
Ne diyor oğlum? Bu arada bizim okulda 67 şey. 67 kötüleniyor bizim sınıfta. Okunuşu kötü olduğu için.
Ve arkadaşlar, golümüzü attım, maçımızı bitirdim.
Ver şimdi ben de.
Lan dur bir, Enes'in XP verirse alacağım yani.
Masterira Bisikletera.
XP.
Ver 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 ver. Roblox'umu geri ver lan. Roblox'umu geri ver lan.
Hesabım tabii.
Roblox'umu geri ver oğlum.
Bu ne oğlum?
Yeni karakter eklenmiş. Roblox'umu geri ver oğlum.
Hadi oyuna bakayım. Evet arkadaşlar, şu an Enes aldı.
Piper var. Piper var.
Piper var. Benim yengem lazım buradan söylemiş.
Lan senin şeylerin niye hep bir seviye? Dur ver, Edgar oynayayım.
Edgar farklı. Ne olacaksın? Şeyim bravo.
Hesaplaşma.
Ben de son hesaplaşma yapacağım. Dur dur dur. Dur. Abla video çekiyor. Arkadaşlar, şu an Enes oynuyor.
Ben de.
Evet. Hop. Yani Enes şu çeker şu anda.
Burada hamam böceği var.
Çıkardık.
Evet arkadaşlar, şu an Enes oynuyor. Enes bir yer ver, ben de geleyim bakalım.
İnternet çekmiyor.
Oğlum yanlış yere oturmuşsun.
E.
Çamaşırların üzerine oturmuş.
Var. Ya internet sorunu var.
Evet arkadaşlar, Enes geçer. Aa hakikaten ya. Ya buradan çıkalım. Odasında internet yok.
Harbi ya. Burada çekmiyor.
Evet arkadaşlar, Enes sağ olsun yenildik.
Ben ne yaptım lan, internet sağ olsun yani.
<laughs> İnternete sağ olsun. Evet şu an ben oynayacağım. Adama bak canını görüyor. Ha. Mafya 31. Ben kendi ismimi Mafya 31 koyacağım.
Aa senin adın şu an Tahax.
He, senden çaldım.
Tahax yapmam lazım.
Ben senden çaldım bak şimdi.
Öldü.
Oh, nasıl öldüm Enes? Enes nasıl öldüm ya? Evet arkadaşlar. Şimdi basalım bu aksesuarı. Bir adam bulayım da üstüne basayım diyeceğim. İyi ben işte. Evet arkadaşlar, rahat rahat iniyoruz. Benim kanalım şimdi ismini değiştireceğim. Mafya 31 koyacağım.
Aa Niferi de bastı.
Evet arkadaşlar.
Adam proya.
Ama bir şey olmaz.
Beleş çıkar ya. Tamam kazandık yine de. Kazandık sayılıyor bak.
Zaten.
Heh.
Ay dur dur. Aa şey geldi, bul.
Bunu yeni açıyor. Oha.
Beni bul.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
Oğlum Brawl Pass.
Ya eski BS'ciler oyunu ilk başta açıyordu be.
Arkadaşlar şimdi Enes'e ben bir karakter bak. Herkes birbirine kendi karakter seçecek. Tamam mı?
Tamam ver.
Şimdi ben sana seçiyorum. Hazır mısın?
Ben Frank seçeceğim.
Bana.
Sen bana niye seçiyorsun?
Oğlum böyle yapacağız.
Ha öyle mi?
Ha ben sana seçtim.
Tamam lan ver. Bana sıkıntı değil.
Yine de yenersin oğlum.
Ha yenerim. Ben Rico babasıydım zamanında. Ağla.
Oğlum benimle konuşuyorlar seyirciler.
<laughs> Şaka şaka. Ha 5 dakika.
Oo, ne
Ama çok az vuruyor artık Rico ya.
İlk ölmüş.
Ah be. Rico öldü.
Mega kutuların yeni geldiğini görünce biz. Aa, bak o Edgar'ın hiper şeyi var.
Gel lan buraya. Gel lan. Yok ki.
Ultisi var.
Ultisi var. Hiperi yok. Ama bana geliyor.
Ama şimdi sana vuracak.
Bana gelecek.
Şimdi sana vuracak. Sana
Benim biraz şey kasılmam lazım abi.
Bunu vur ya. Bunu da vurursun artık.
Gel lan buraya.
Of nasıl da vurdum beni.
Ya bana dalıyorlar.
Bak orada kod da var. Kod kod.
Gel lan buraya.
Ama bak güzel vuruyorsun ha bunu.
Ben Rico ile iyi oynuyordum oğlum.
Benim öldü.
Şimdi şom ağzını açacağım. Öleceğim bak. Ya o. Hatta
Ya sen bir git ya. Bebe oyuncular.
ya öyle deme ya, deme.
Sen de bana kötü şey seçiyorsun. Ver lan, ben seçeceğim şimdi sana.
Seç.
Dur lan sen. Dur oğlum dur. Bakayım ne seçebilirim.
Seç dayı, ne yapayım?
Evet.
Bana her oyuncu karışır. Bir şey olmaz. Her oyuncu bana işe yarar.
Bakalım birinci olabilecek.
İkinci de olurum istiyorsan.
Birinci olacağım. Kusura bakma.
Zaten birinci olurum. Şimdi ben çimenlikte saklanırsam olur.
Ne?
Çimenlikte saklanacağım. Böyle gidiyorum, bakıyorum. Adamlar var mı? Oo, ölmüş biri. Oh vallahi burada rahatım ha. Kanka bana çay kahve getirin. Hüseyin abi.
<laughs> Çaycı Hüseyin.
Al şunu bari. Sen ne patlıyorsun? Evet arkadaşlar derken oradan bir oyuncu görüldü. Ama öldürmek istemiyorum.
Ne diyor lan? Öldü. O öldü.
Çoktan
Ben öldün demedim.
ölmüştüm ama az kalsın ulti gelmeyince.
Evet. Az canın var, bir de çok hasar veremiyorsun.
Bak şimdi oradan biri var ya.
Sabit kalması lazım oyuncu.
Oğlum ben burada duracağım lan.
Crow var. Senin şu an açmaya çalıştığın karakter. Aa, sana açacaklar.
Bana mı? Yengemi oynayacağım.
Aga be, Crow'un hiperi yok da önceden. Aa, sana da alıyor.
Öldü mü?
Ölmedi.
Ya.
Anama öldü.
Öldü.
Kusum. Tamam, bir tane vur.
Of, öldü öldü öldü. Yes. Hani birinci olamayacaktım?
Az kupası var onda. Oyuncular bot.
Belli.
Baksana. Az kupası var ondan.
Şimdi sen bana kötü seçin. Ben sana şimdi kötü seçsem.
Sen bana çok kötü seçiyorsun ama.
Ha ben sana.
Tamam iyi.
Ah.
Bak sen de bana güzel alacaksın. Ben sana öyle bir güzel al.
Tamam.
Hadi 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 atla abi atla.
Sen de benim gibi o taktiği yap. Var ya. Birinci olursun.
Ama Frank çok iyi ha.
Evet.
Sana ben de.
Arkadaşlar bu son maçımız. Sonra videomuzu bitireceğiz değil mi Enes?
Evet. <laughs> Zaten 10 dakika olmuş.
Evet.
Tamam, burada bir tane şey var.
Gitme gitme üstüne gitme gitme.
Gitmeyeceğim gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Abi çay kahve içelim desen çağırsana ya.
Ha, çaycı Hüseyin bana bir tane çay. Yanına da tuzsuz kahve.
Tuzsuz kahve.
Tuzsuz kahve. Kahve değil.
Kahve.
Evet.
Kahve ne oğlum?
<laughs> Ben kahveye kafe diyorum.
Ben de Aldanırım şarkısını Aldanırım. Nıvım. Naviyon. Naviyon oğlum.
Sen ne yapıyorsun lan?
Naviyon lan.
Burada bir tane Leon var.
Allah Abi sen de benim gibi saklan Çaycı Hüseyin'i sen.
Ben bunu keserim ha.
Abi 900 tane.
Çaylar.
Abi bana 900 tane çay. Ay onu da öldürürsün artık bak orada.
Gel lan buraya. Gel lan.
Ultini attın.
Allah bunu. Allah bunu da.
Aferin Enes. Enes Enes Enes.
Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya.
O kim lan?
Jesse.
Jesse.
Jesse bebesi. Bebe Yuhi Beygi.
Ya.
Gel lan buraya. Ben hızlanıyorum ama yavaştan. Hızlanıyorum ama yavaştan. Sen bilmiyor musun?
Belli.
Sen hiç oyunu oynamadın mı? Sen hiç oyunu oynamadın mı?
Ya ultini kullan, dur yakınına git.
Dur boş ver. Şey geldi.
Ya git git.
Taret geldi. Hop bay bay.
Oy abicim bitti ya. Evet arkadaşlar, bu sayemizde Enes sayesinde kazandık. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalım Mafya 31. Hepinize görüşürüz diyorum.
<laughs>
Hadi abone olun, like atmayı unutmayın.
Hadi bay bay. Abone olun.
Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hadi görüşürüz.
Abone olun. Abone olun.